Şarap yemek uyumu aslında net bir cevabı olmayan, kişiden kişiye değişebilen ve herkesin öz benliğiyle kolayca uygulayabileceği bir tüketim alışkanlığıdır. Güzel bir eşleşme yapmak için bazı gereksinimler vardır. Bu yüzden şarap ve yemeği iki farklı tema olarak ele almalıyız. Şarabın karakteristik yapısını öğrenirken, aynı zamanda yemeğin pişirilme süresi hakkında da bilgi sahibi olmalıyız. SOMM Digi olarak sizlere en doğru kaynaklardan paylaşacağımız ders notlarında eşleşme detaylarını göreceksiniz. Şimdi, yiyecekleri biraz daha yakından tanımak için belirli gruplara sıralayalım. İlk olarak karışık gıdalara odaklanacağız. Karışık gıdalar kendine ait aroma ve doku yapısına sahiptirler ve insan vücuduna müthiş yararlı beslenme kaynaklarıdır. En önemli özellikleri ise vücudun yağ dengesini sağlamalarıdır. Karışık gıdalar örnek olarak sıralarsak: kuru yemiş, peynir, kurutulmuş etler, sebzeler ve zeytin çeşitleri olarak sıralanabilir.